Merhabalar. <clears throat> Evet efendim, ee, Günnur'un Aurora köpeğim için gönderdiği para bugün pazartesi elime geçti ve e, önce bir hastaneye gideceğim. Hastaneden sonra hava çok sıcak, arabamda klima da yok. E, bu yüzden hani herhangi bir muayene zaten yapıldı. Aurora'nın muayenesi yapıldı. E, ilacını ben oradan alacağım. E, fakat şimdi e, hastaneye gitmem gerekiyor. E, yok, e, akli dengemin yerinde olup olmadığına dair <clears throat> hastaneye gidiyorum efendim. Elimde evrak var. E, oradan da zaten e, gerekli e, şeyi açıklamaları e, yapacağım efendim. Ondan sonra bu videoyu da birleştireceğim. E, ondan sonra montajlı bir şekilde izleyebileceksiniz efendim. Evet, çocukları götürmüyorum. Çünkü hava sıcak, arabamda klima yok. Günnur hanımefendinin göndermiş olduğu Aurora için altı yüz T L geldi ve ben hastaneye gidip geldikten son şey hastane çıkışında hemen veterinere gidiyorum. Oradan e, ilacı alıyorum, parayı da ödüyorum efendim. Bilmiyorum. Kişi veya kişiler isimlerini bilmiyorum. Akli dengesinin yerinde olup olmadığına dair mahkeme heyeti beni gönderiyor efendim. Elimde evrak var. Ee, gideceğim. Evet. E canım e, bence de yani çok e, saçma ama yani bilmiyorum. Hakim Bey'in kararı buymuş. Evet, bir yazı verdi bana. Ondan sonra gideceğim. Orada zaten e, tekrardan şeye gidecek, Hakim Bey'e gidecek. Ben de biliyorum akli dengemin yerinde olduğunu. Epilepsi rahatsızlığı ol, olup da yani tımarhanede mi yatıyorum? Yok. Boşu boşuna işte adaleti işgal ediyorlar. Ama şunu unutmayın ki ne ihale kesinlikle onlara dönecektir. Bunu her zaman söylüyorum.
Evet, adalet mülkün temelidir diyoruz efendim. Görüşmek üzere. Hepiniz hoş geldiniz bu arada efendim. E ben de hazırlandım. Çıkacağım şimdi. Evet, dediğim gibi çocukları götürmüyorum. Arabamda klima yok. Ee, zaten bir ilaç alınacak oradan. Bunları tıraşa götürüp çip taktırdığım veterinere gideceğim. Oradan da zaten video çekeceğim. Alacağım ilacın parasını da verdiğime dair. Yani şunu unutmayın. Günnur'un bana e, köpeklerim adına göndermiş olduğu bir kuruşu dahi ne içkiye ne sigaraya vermiş değilim. Vermem de. Mamaysa mama alınacak. Kontrolse kontrolleri yapılacak. Asla. Öyle bir huyum yok. Ha Günnur bana kıyafet al der. Para gönderir. Kıyafetten biraz makaslama yapar. Piyiz alırım. O huyum var. Ama bunların bunların rızkını ben, Günnur da biliyor, beni izleyen insanlar da biliyor. Ama yine de yeni izleyenlere de buradan söylüyorum. Asla ağzı olup dili olmayan köpeklerimin parasını ne içkiye ne sigaraya vermem. Evet. Evet, Günnur'dan da Allah razı olsun efendim. Her zaman e, destek oluyor Aurora'yla e, Bestami'ye. E bakalım şimdi birazdan çıkıyorum efendim. Görüşmek üzere. Bu video bir süre kalsın burada. Ondan sonra yapacağım e, montajlama, hani işte nereye gidiyorum, ne yapıyorum, montajlama. E, başlangıç videosu bu olacak. Akabinde montajlamalar olduktan sonra YouTube kanalım Baysal T V'ye atılacak efendim. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere efendim.